Hocaların hocası olarak anılıyordu. Binbir Gece, Küçük Kadınlar, Kızıl Elma gibi dizilerde rol alan usta oyuncu Ahmet Levendoğlu hayatını kaybetti.
Oyunculuğu, yönetmenliği, çevirmenliği ve eğitmenliği ile Türk tiyatrosuna derin izler bıraktı. Binbir Gece, Küçük Kadınlar, Kara Ekmek gibi yapımlarla hafızalara kazındı. seksen yaşındaki usta oyuncu Ahmet Levendoğlu hayatını kaybetti.
Jerry Emma ilişkisinin ötesindeki.
Acı haberi oyuncu Yıldıray Şahinler duyurdu. Şahinler paylaşımında "Hocam, Ahmet hocam, üzerimde çok büyük emeği olan, sahnede oyuncuya özgüven gibi çok büyük bir silah kazandıran, ilke sözcüğünün yaşayan anıtı, büyük oyuncu Ahmet Levendoğlu, huzurla uyu" ifadelerini kullandı. Ahmet Levendoğlu bin dokuz yüz kırk beş yılında dünyaya geldi. Babası Tarık Levendoğlu devlet tiyatrolarına kaynak yetiştiren tatbikat sahnesinin dekor kostüm öğretmeni ve teknik müdürüydü. Usta oyuncu İngiltere'de Krallık Tiyatro Sanat Akademisi'nde gördüğü oyunculuk eğitimi sonrası tiyatro sahnesine adım attı. Türkiye'ye döndükten sonra bin dokuz yüz yetmiş bir bin dokuz yüz yetmiş altı yılları arasında Ankara Devlet Tiyatrosu'nda rol aldı. Kuruluş döneminde İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda müdür yardımcılığı görevini üstlendi. Aralarında yabancı yapımlarında bulunduğu film ve dizilerde ekran önündeydi. Uzun yıllar farklı konservatuvar ve akademilerde ders verdi.
Karısı, Emma'nın kocası.
Ahmet Levendoğlu'nun cenaze töreni sekiz Nisan Salı günü Atatürk Kültür Merkezi Tiyatro Salonu'nda düzenlenecek törenin ardından usta oyuncu Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verilecek.